Herkese merhaba New State severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar New State Survivor Pass Vol sekiz ikinci hafta görev yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Ee, ben bu görevlerin hepsini bitirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci görevimizde beş elmalı turta e, almamızı istiyor. Bunu hemen alalım arkadaşlar. İkinci görevimiz ise arkadaşlar bir Troy operasyon planı alacakmışız. Bunu da bitirdik. Bunu da alalım hemen. Üçüncüsü ise arkadaşlar üç adet konserve alacağız. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Çok kolay görev yerlere. Hemen e, lafı fazla uzatmadan görev yerlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yerimiz malın arka tarafındaki isimsiz şehirdeki arkadaşlar e, bir restoran var burada gördüğünüz gibi. Burada zaten beş tane genelde çıkıyor. Direkt arkadaşlar bunları alıyoruz. Birinci burada, e, ikinciyi buradan alıyoruz. Üçüncüyü buradan, e, diğerini alamadık sanırım. Masaların üstünde falan e, var arkadaşlar. Buradan en sonuncuyu da alıyoruz. Malın arka tarafındaki isimsiz şehirdeki bu restorandan alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, burası da City Hall bölgesi arkadaşlar. City Hall'ın <clears throat> ana binasında çatı kısmına çıkıyoruz arkadaşlar. Aşağı kısmına boşuna bakmayın. Aşağıda bulamazsınız. Buradan hemen merdivenlerden buradan çıkıyoruz. Burada arkadaşlar hemen döndüğümüzde burada çıkıyor. Bir tane almamız yetiyor. Bunu da buradan alıyoruz. City Hall'deki görevimizi de bitirdik arkadaşlar. Son görevimiz portta genelde çıkıyor arkadaşlar. Ama ben porta kadar gitmemek, gitmek istemediğim için Chestle'dan bu evlerin içinden arkadaşlar buldum. Bakın buradan ikinci katına çıkıyoruz. Buradan mutfaklarda konserve, konserve kutuları oluyor arkadaşlar. Bunlardan üç tane toplamamız yetiyor. Buradan diğer evimize girelim. Bir evde iki tane de çıkabilir. Bir evde hiç de çıkmayabilir arkadaşlar. Buradan hemen bunu da alıyoruz. üç tane toplayacağız. Son bir tane kaldı.
Bu görevleri hızlıca böyle bitirebilirsiniz arkadaşlar. Tek maçta hallettim ben. Bu da üçüncü konserve kutumuz. Evet arkadaşlar, e, Survivor Pass Vol sekiz ikinci hafta görev yerleri buralardı. E, bir maç içerisinde hızlıca görevleri yaparak e, karakteri almaya bir adım daha yaklaşabilirsiniz. E, videom bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.